Herkese yeniden merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber harika bir kahvaltılık tarifi yapıyoruz. Peynirli köz biber dolması oldukça pratik, bir o kadar da lezzetli, mutlaka deneyin. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle yağlı kağıt serili fırın tepsime 4 adet kapya, kırmızı kapya biberi aldım. Etli biberleri seçmeniz daha güzel olacaktır, daha lezzetli olacaktır. 250 derece önceden ısıttığım fırında közleyeceğim biberleri. Biberler közlenirken iç harcını hazırlıyorum. 150 gram kaşar peyniri, 150 gram beyaz peynir ve yarım demet, çeyrek demet kadar olacak da maydanoz ince ince doğradım. Öncelikle beyaz peynirimi eziyorum. Daha sonra bütün malzemeyi karıştıracağım. Biraz da çok az biçimde kadar diyelim de karabiber ekliyorum. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Yani lor peyniri de yakışır, süzme peyniri de kullanabilirsiniz. İstediğiniz peynirle yapabilirsiniz. İstediğiniz baharatı da ekleyebilirsiniz. Peyniriniz tuzluysa tuz kullanmayın. Tuzsuz peynir kullanıyorsanız çok az da olacak şekilde tuz kullanabilirsiniz. Tuz oranını kendinize göre ayarlayın. Biberlerim közlendi. Üst katmanındaki kabukları soyuyorum. Alt kısmını soymuyorum ki açılmasın biberler birbirinden. Bu şekilde sadece üst kısmını hani açıp peynir koyacağım üst kısmını soyuyorum, kabuklarını. Daha sonra bıçak yardımıyla ortadan ikiye ayıracağım. Sıcak olduğu için çok fazla dokunamıyorum. Bıçak yardımıyla orta kısmını açıyorum. İçine de hazırladığım peynir dolgusunu iyice dolduruyorum. Peynirleri iyice doldurun. Benim hazırladığım peynir harcıyla 5 adet biber dolması rahatlıkla yapılabilir. Biraz peynirim arttı. Bu da aklınızda bulunsun yaparken, aklınızda bulunsun sizin de. Dolmalarımız hazır, fırınlıyorum şimdi. Sadece üzerindeki peynirler kızarana kadar fırında kalması yeterli olacaktır. Dolmalarım hazır. Üzerindeki peynir çok güzel kızardı. Peynirin, maydanozun kokusu biberle birleşti. Gerçekten harika oldu. Dolapta közlenmiş biberleriniz varsa onları çıkarıp hemen peynir dolgusu yapıp fırınlayabilirsiniz. Çok pratik olur o şekilde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve ayrıca yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram, Twitter ve Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.